Rahman'dan aldım bir müşteri. Ne tarafa bey amca?
Sen sür hele, yolda düşünürüz. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallamak pek kolay değil, değil mi?
Of, hem de nasıl amca.
Taksi senin mi bari?
Benim amca.
He. yirmi beş yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha?
Amca vallahi anlamadım.
Diyeceğim o ki, söyle ona, istediği benim canımsa eğer, orada bitecekse bu iş, alsın canımı.
Amca ne söylüyorsun sen ya? Kimle konuşuyorsun?
Benimle bitecekse bu iş, bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin.
Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya.
Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak, bak tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil.
İyi misin dayı? Demişti. İyidir demişti.
yirmi beş yıl benimle bitecek mi?
Hayır.
Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış.
Yapamam. Anlasana dayı, yapamam.
Bir tane Ali var. Para için beni sattı. Adam vurdu, benim üstüme attı. Söylersem ailemi öldürmekle tehdit etti. Bu adam katil zaten. Bir tane Ali var, Allah için ölmeyi hak ediyor Ali. Ama bir de öbür Ali var dayı. O adam bana abilik etti. Benim canımı sakınmadı sadece. Gururumu, onurumu sakındı. Bir tane Ali var dayı. Ben sana o Ali'yi hiç anlatmadım. Beni korumaya çalışırken köpek ısırdı bu Ali'yi hart diye. Şimdi koluna baksan görürsün. Öbürü var. Ama bunu da hatırlıyorum ben. O yara izi gitmemiş. Duruyor kolunda. Bir tane Ali var dayı. Ama öbürü de var. İkisi birden mi ha? Böyle mi oluyor bu iş?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin yeğen. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün.
Yapamam. Yapamam dayı.
Sen yapmayacaksın yeğen. Sen emir vereceksin. Sonra gideceksin. Sen yapmayacaksın. Ben yapacağım. Ben.
Ne konuşuyorlar?
Beni, beni konuşuyorlar.
Sana yerini ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Sana gününü ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Tetiği sen çekeceksin. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Evet dayı.
Peki gidip bir şeyler yapsak?
Ne gibi?
Ne bileyim, gidip birine bir şey desek, ötekine başka bir şey. Ya da şey, gidip birinin can damarına bassak, kıpkırmızı yapsak. Ya her zaman yaptığımız şeyler işte. Olmaz mı?
Yaptık onları Şebnem. Şimdi daha zoru var.
Ya neymiş o?
Etrafa zehirli tohumları saçtık. Şimdi sıra onların kimi koparacağında.
Yani tam olarak ne oluyor?
Beklemek Şebnem, böyle beklemek işte.
Bütün gün telefonun çalmadı bile. Daha neyi bekleyeceğiz?
Haklısın Şebnem. Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum.
Duracak bir şey yok yeğen. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha.
Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu benimle bu işi yapmak için. elli kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı.
Bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen, hala içerideydik biliyor musun?
Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz.
Ha. Yeğen, sen hele arkana yaslan. Bakarsın, bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah.
Sen dışarıda bekle.
Ne yapacaksın?
Şu benim ortağı bir yok diyeceğim.
Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş? Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer, ben yemeğimi yedim, doydum. Ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeşim.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı.
Dayı ben bu borcumu nasıl ödeyeceğim sana?
Onun da günü gelecek yeğen. O gün gelene kadar ezel sana vur dese vuracaksın. Öl dese öleceksin, tamam mı?
Öpeyim dayı.
<laughs> Ya tamam tamam. Şimdi sen şu zarfları al. Her gün bunların içine doldurup yaz, bana gönder.
Ne yazacağım dayı?
Ne mi yazıyorsun? O gün ezel ne yaptıysa, ne düşündüyse tane tane yazıyorsun. Tane tane yaz, okunaklı olsun ona göre. Söyle, söyle.
Dayı şimdi
Ha.
ben bu adamın yanına gideceksem, onun ekmeğini yiyeceksem, yani şimdi
Ha. Ha. Ha.
hainlik olmaz mı bir nevi? Yanlışım varsa affedersin dayı.
Yeğen, yeğen. Senin için sadakat bundan sonra ihanet et dediğimde hain olmaktır. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hadi.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Hiçbir yere.
Geliyorlar abi, geliyorlar.
Kumarhaneyi düşün. Dışına böyle bir fıskiye koymuşuz. Böyle bir havuz.
İçinde köpek balığı da olsun mu?
Olsun lan. Olsun. İki tane olsun. Hadi be. Paralar. Paraları unuttum.
Olmaz, olmaz.
Bırakamam lan. Onlar benim bütün param.
Kazanırız abi, orada yine kazanırız. Senle ben.
Kazanırız değil mi lan? Kazanırız. Gidiyoruz lan. Gidiyoruz. Ulan gitmişiz madem. Acil de yapalım ha. Bana göre birini bulup şöyle ne dersin? Bakma lan arkaya. Gidiyoruz, gideceğiz. Bu sefer durduramayacaklar bizi.
Arkamdan koş. Nereye koşuyorum lan?
Abi onları oyalayacağım, arkamdan koş.
Hadi lan oradan.
Ben o trene bineceğim. Senle ben Varna'da.
Varna'da.
Varna, Varna'da. Senle ben. Karıları almışız yanımıza. Çocuklar yanımızda. Şezlonga uzanmışız. Dert yok, tasa yok abi. Gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Defol!
Eyşan. Eyşan.
Yanacağız cehennemde.
Yanalım.
Tefo! Tefo koş! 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 Hadi dayı! Biz kaçtık! Benim, benim telefonum yok ki. <laughs> Ezdim lan ben onu. <laughs> Kimmiş? Cengiz'e çıkarıyorum ayakkabıyı ya. <laughs> Bana mı harbiden? <laughs> Kim?
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi?
Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan. Dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı. Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. <laughs> Güldüm. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş. Ömer'i sormuştun bana. Şimdi anladın mı Ömer'i ha?
Anladım dayı. Anladım. İlle biri olacaktıysa Tefo, iyi ki sen olmuşsun kardeşim.
İçeride. Anladı, bekliyor.
Abi. Kim gelecek diyordum. İyi ki sen gelmişsin abi. Korkmuyorum abi. Dişlerim oluyor birbirine. Niye bilmiyorum ama üstüme geldi. Ama korkmuyorum abi. Abi.
Yapamayacağım. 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 Abi kusura bakma, yapamayacağım. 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 Ne kusura bakacağım lan? Manyak mısın? Gidiyorduk yoluna.
Vur abi beni. Ya vur beni ya al yanına. Ya kes cezamı ya al yanına abi.
Oğlum, sen farkında değilsin hala. Senle ben bugün imkansızı başardık. Bugün tasmalarımızı fırlatıp attık. Senle ben Tefo bugün köpeklikten adamlığa terfi ettik.
Vurmayacağım mı abi?
Bugün vurmayacağım.
Varna'ya mı gideceğiz?
Yemişim lan Varna'yı. İstanbul'a dönüp senle milletin anasını belleyeceğiz.